Herkese merhaba. Bu hafta size gözenek tedavisinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle gözenek ne? Yani biz ne zaman tedavi etmeliyiz? Ondan bir bahsedeceğim. Çünkü çok genç hastalarım, çok minnacık pırıl pırıl ciltli hastalarım gözeneğimiz var zannediyor. Şimdi gözenek dediğimiz şey bizim cildimizde normalde bebeklerde bile olan küçücük küçücük noktacıklar. Biz ne zaman gözenek deyip bunu tedavi etmeye çalışıyoruz? Eğer gözenekleriniz dolmaya başladıysa, yani siyah noktaya dönüştüyse ya da çok dolup içeride birikip sivilcelenmeye neden oluyorsa ya da yaşla birlikte ya da yapısal olarak gözenek dediğimiz şey genişlemeye başladıysa, göze batar hale geldiyse o zaman biz gözeneklerinizi tedavi ediyoruz. Gözenek tedavisindeki en önemli şey bence şu. Evet, öncesi bir temizlik mutlaka, işte cilt bakımları evet, evde yapacağınız serumlar, peelingler evet bir yere kadar, yani travmatize etmediğiniz sürece bunların hepsi okey. Kalıcı tedavilerden yanayım ben. Yani bir şey yapıyorsam o iş biraz bir uzun süre sizi idare etsin istiyorum. Kalıcı olarak gözenek tedavisi anlatacağım yani size. Kalıcı gözenek tedavisi nedir? Biz cildinize uyarı vererek ya da takviye enjeksiyonlar yaparak gözeneklerinizi kalıcı olarak temizleyebiliyoruz, küçültebiliyoruz. Bunu yapan cihazlar var. Teknoloji artık bize cihazlarla gözenekleri küçültme, pürüzsüzleştirme imkanı sağlıyor. Benim kliniğimde de 3 ana cihazım var bunu yapan. Ne bunlar? Fraksiyonel lazer. Fraksiyonel lazer biraz daha agresiftir. Daha çok kış aylarında yapmayı tercih ederim ve gözenekler gerçekten çok kocaman olduysa ve sizin artık minik minik izlere de dönüşmüş sivilceleriniz varsa o zaman ben fraksiyonel lazer yapmayı tercih ediyorum. Fraksiyonel lazer rutin hayata devam etmekte biraz sizi zorluyor çünkü 3 gün kadar kabuklanması, işte ödem vesaire durumları oluyor. Şimdi bu haftanın konusu o değil. Sadece bunu da yapıyorum bilin çünkü fraksiyonel lazer çok büyük problemli ciltlerde tercih ediyoruz. Ama benim gibi sosyal hayattan kopmak istemiyorsanız, her gün yüz yüze yaptığınız bir işiniz varsa, işte Nişantaşı'nda yaşıyorsanız böyle çıkıp akşam bir plan yapmak da istiyorsanız o zaman iki harika cihazım var. Hem gözeneklerinizi geçirip hem cildi pürüzsüzleştirip hem de bunları bir cilt bakımı gibi geçici değil de kalıcı etkili olarak yapan iki ayrı cihazım. Bir tanesi Baby Face Lazer, bir tanesi Clear Lift Lazer. Baby Face Lazer adı üzerinde Baby Face gerçekten. Cildiniz bebek bebek olsun diye yaptığımız bir cihaz. Tilyum lazer atışı yapar, bir çeşit lazerdir bu. Ve bunu yaparken gözeneklerinizi sıkılaştırır. İnce ince kırışıklıklarınızı azaltır.
Lekelerinizi ve cilt ton eşitsizliklerinizi düzeltir. Tüm bunlarla birlikte evet cildiniz çok daha bebeksi, çok daha pürüzsüz, pudralı gibi, BB krem sürmüş gibi iyi hale gelir. Babyface Laser'in en güzel yanı sosyal hayattan kopmanız gerekmez. Yazın da yapılır, kışın da yapılır, ne zaman isterseniz yapılır. Kişilerin, özellikle evlenecek hastalarıma ben çok da tavsiye ediyorum. Kendi düğününden bir hafta önce Babyface yaptırdığında birinci haftanın sonunda o parlama, ışıltı ve yapılan makyajın bile çok daha güzel göründüğü bir efekt sağlar Babyface Laser. Babyface Laser'in kendine özel serumları da vardır. Biz size lazer atışı yapıp oralarda minik hasarlar oluşturduğumuzda üzerine kullanacağımız bu serumla enjeksiyona gerek kalmadan cildi ister nemlendiririz, ister leke karşıtı serum kullanırız, ister resveratrol dediğimiz çok güçlü bir antioksidan olan ürünü kullanırız gibi böyle çeşitli serumları var. Cildinize uygun olan neyse bakıp tercih ona göre yapıyorum. Babyface böyle. Sosyal hayattan koparmadan yaz kış yaptığımız çok güzel bir gözenek tedavisi. Bir diğeri 2015 yılında yanlış hatırlamıyorsam o yılın en iyi tedavisi seçilmiş. Şimdi bir tedavinin en iyi seçilmesi için illa da en agresif olması gerekmiyor. En iyiden kasıt şu, hepimiz sosyal hayatımıza ara vermeden güzelleşmek istiyoruz. Yüzümüz çok da değişmeden bunlar olsun istiyoruz. Dışarıdan güzellik gelmiş desinler ama çok da ne olduğu anlaşılmasını istiyoruz ya. Clear Lift cihazım tam olarak bunu sağlıyor. Adı üzerinde Clear Lift. Clear yani temizler, cildi pürüzsüzleştirir, gözeneklerden arındırır, siyah noktaları temizler, ince tüyler varsa onları sarartır, tertemiz yapar, lift eder bir yandan da, yani cildi yukarı doğru asar. Clear yapma aşamasını, şimdi bu cihaz bir çeşit Q-Switch Nd:YAG lazer atışı yapan yine bir teknolojiden faydalandığımız lazer cihazımız. Clear Lift'i yaptığım gün bile bir davete, bir organizasyona katılabiliyorum. Şu ara benim en popüler, kızlara da sık sık yaptırdığım işlemim Clear Lift işlemi. Çünkü Clear Lift işleminde her bölgeye yaptığımız belli jüllerde atışlar var. Bunun sayesinde deri altını ısıtıp kolajen sentezini tetikleriz, lifting etkisini sağlarız. Bir yandan da o her geçtiği yerdeki işte gözenekleri sıkılaştırıp pürüzsüz bir görüntü sağladığı için daha masadan kalkarken efektini görüyorsunuz ve pürüzsüz bir cilde kavuşmanız, yani hakikaten tertemiz bir cilde kavuşmanızı sağlıyor. Ve bu iki cihazımda Babyface Laser'de, Clear Lift'te bunları kalıcı olarak yapıyor. Yani gittik cilt bakımı yaptırdık, buharlar verdik, işte peelingler yaptık. Evet, o an güzel oluyor. Ben bunu hep saçınıza çektirdiğiniz fön gibi düşünün diyorum. O an pürüzsüz ama bir iki gün sonra nasıl o fönün etkisi geçiyor, saçlarımız tekrar eskiye dönüyor.
Cilt bakımı da böyle. Ama siz Baby Face lazer ya da Clear Lift cihazı ile işlem yaptırdığınızda, yine saçtan örnek vereyim, saçınıza keratin bakımı yaptırmışsınız gibi oluyor. Çok daha uzun ömürlü, daha kalıcı etkilerle gözeneklerinizi sıkılaştırmış, cildinizi de pürüzsüzleştirmiş oluyorum. Biraz araştırırsanız ya da bu konulara hakimseniz bilirsiniz zaten. Baby Face lazer ne dedim? Tilium lazer atışı yapıyor. Clear Lift lazerde Q-Switch Nd:YAG atışı yapıyor. Bu iki cihazın da ortak özelliği var. Gözenek evet bunlar ama lekede kullandığımız cihazlar ve ikisi de yaz kış kullanılan leke cihazları. Yani biz bir yandan sadece gözenek tedavisi yapmayıp sizin cildinizdeki ton eşitsizliklerini, işte pürüzsüz görünmesini engelleyecek leke görüntünüzü de geçirmiş oluyoruz. Yaz geliyor, makyaj yapmak istemiyoruz. Oh mis gibi sadece bir güneş koruyucumuzu sürelim, pırıl pırıl bir ciltle de sosyal hayattan kopmadan devam edelim istiyorsanız, ki bence hepiniz istersiniz çünkü yapıldığı an bile sonuç veriyorlar. Bebek bebek bir cilde kavuşmak için hem Baby Face lazeri hem de tertemiz lift olmuş cihazım için, yani Clear Lift cihazım için de şu an bence tam zamanı yaza hazırlık için sizleri de kliniğime beklerim. Kalıcı olarak gözeneklerinizden kurtulmanızı sağlar bu iki cihazım ve tekrar altını çiziyorum, sosyal hayattan kopmanız gerekmez. Gözenek tedavisinde en çok sevdiğim iki cihazım bu. Gerekli durumlarda bunlarla birlikte kombine tedavilerde tabii ki yapıyorum. Ne bunlar? Mezoterapiler. Mezoterapilerden hyaluronik asit bazlı, antioksidan içerikli olan ya da tight dediğim sıkılaşma efekti sağlayan Nefertiti protokolümle, yani benim Nefertiti mezoterapilerimle de bu tedavileri çok güzel kombinleyebiliyoruz. Aynı gün geliyorsunuz, enjeksiyonlarınızı yapıp üzerine de lazer atışlarımızda cildi parlattığımızda tabii ki etkiler çok daha güzel oluyor. İkisini kombine de tercih edebilirsiniz. İsterseniz sadece onu ya da sadece onu da tercih edebilirsiniz. Ya da bana bırakırsanız cildinizin ihtiyacına göre bir basamaklı tedavi düzenleriz. Gözenek tedavisinde en çok sevdiğim iki cihazım olan Babyface ve Clear Lift cihazından bahsettim. Sonuç olarak gözenekler kabusunuz olmasın. Filtrelerle cildinizi parlatmaya ya da böyle kat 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 fondötenlerle, pudralarla cildinizi eskitmeye gerek yok. Biz kalıcı olarak gözeneklerden sizi kurtarabiliyoruz. Siz de gözeneklerden şikayetçiyseniz sizi de kliniğime beklerim. Görüşmek dileğiyle, iyi haftalar.